Arkadaşlar merhaba. Burası Ankara Çubuk Emirler Köyü. Yukarı Emirler Köyü. Bakın burada şu kayalarda amatist var. Siyah amatistler oluyor. Biz böyle yağmurun getirdiği amatistlerden şöyle aşağıda bir baktık. Şimdi başka bir yere gideceğiz amatist için. Bakın şunları bulduk. Şurada da bakın bantlı bir yapı var, siyah yapı. Görüyorsunuz. Bunlar da amatistler. Evet arkadaşlar, burası amatist kayacı bunlar. Görüyorsunuz. Ankara'nın mis gibi çok güzel amatistleri bu bölgeden çıkıyor arkadaşlar. Çubuğun amatistleri buradan çıkıyor. Arkadaşlarımız burada. Bakın kayaları kırıyorlar. Şimdi başka bir arkadaşımız daha geldi. Buradan bu köyün daha yukarısında başka bir amatist bölgesi var. Oraya gideceğiz. Bakalım bugün biraz susuz agat topladık susuzda. Şimdi biraz da amatist bakacağız. Bugünkü düşüncemiz bu. Amatist toplayacağız. Evet arkadaşlar. Taşçılık güzel faaliyet. Fakat öyle kolay bir faaliyet olduğunu düşünmeyin. Akşama kadar çekiçle, keserle, kürekle, kazmayla bazen çalışıyorsunuz. Öyle bir zor bir emeği var. Şöyle dik yamaçlardan toplanıyor bu taşlar. Öyle bayağı bir zor yanı var. Öyle nasılsa sadece bir taş gözüyle bakmayın arkadaşlar. Büyük emek veriliyor. Büyük çaba harcanıyor. Evet, görüyorsunuz. Şimdilik bu kadar.